Dediğin gibi yeni dünyayı dik, diksen oradan betondan çık.
Diksen, diksen yetişmez vallahi. Ha, ben, benim için yeri nasıl?
Hı.
Yetişmiyor işte. Kalktı le, bir dal üstüne parmak gibi kalktı bu boy yetişmiyor.
Hı. Sen diktin güzel çapalıyorsun, gübreliyorsun, suluyorsun.
Ha, böyle bunun gibi olmadı.
Ama betonun içinden yer bulmuş çıkmış. <laughs> Onun meyvesi olursa bu sefer suya dökülecek değil mi?
He. Tabii kayısılar suya dökülürse o da dökülecek.
Evet orada.
Kayısılar suya dökülüyor.
Evet. Bazen altına şey geriyorlar, böyle file geriyorlar.
Ha, tutların altına dahiler, hiç tutlar yere düşmüyor.
Doğru, orada kuruyor.
Ha.
Baharı getirdik artık böyle.
Ha, gene bahara çıktım. Ben karıyım, gençlere demeyeyim de gençlere yazlık çıksınlar.
Yani bahara çıktım ne demek?
Yani ölmedim, gene bahara çıktım diyeyim.
Ha.
Bir yıl da şeye çıktık. Ee, şu kız Baharram ayına, ne bileyim oruç ayına, ne diyorlar onlara çıktık. Üç aylara çıktık.
Ha, ölmedik, baharı gördük.
Ha, üç ayları gördük.
Nasıl olsa yazılı.
Oruç tutamadım. Üç tane tuttum başında. Tutamadım. Hastaladım. He, bir gün iyiysem beş gün hastayım işte.
Merhaba.
Merhaba.
İyi günler.
İyi günler.
Hayırlı kandiller.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Komşu payımı götürüyorsunuz.
Evet. Fatma da kapı açıksa ben bunu bırakamam. Sütlaç.
Ne ya?
Sütlaç, sütlaç.
Ha, götür ve kapıları açık açık.
Biz içeriz.
<laughs> Fatma nineme sütlaç getirdin öyle mi?
Zaten.
He.
Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun.
<laughs> Ben de aklımdaydı diyeyim bir tane sütlaç, süt alırsam yarısını yoğurt çalam, yarısını da sütlaç yapalım.
Ellerine sağlık.
Beş tane, beş kilo süt alayım ya.
Hı hı.
Ben bir adamım tek başıma.
Bir hafta yeter.
He.
Hadi hoşça kal.
Sağ ol, güle güle, güle güle.
Sağ ol, sen de sağ ol. İşte sporcu tavuklar. Ay sen paçalı mısın? Kaçma. <laughs> Ay çok tatlısın. Biraz yamuk yamuk kaçıyorsun.
Şimdi bu hortumun ucunda bir motor var. Duvarın iç tarafında. Bu motorun gücüyle kanaldan su çekip bahçe suluyorlar. Şu sanırım yeni dünya. Oradan hortumun oradan bir açıklık görüp oradan çıkmış.